Astımın birçok sebebi var. Özellikle en sık sebebi alerjik e, sebepler. Alerjik bünyeli, daha doğrusu atopik bünyeli olan kişilerde bronşların düz kaslarında kasılmalar olur ve bu nedenle hastalarda nefes darlığı hissi olur. Ataklar halinde seyreder. Ataklarla gelen bir hastalıktır. E, semptom olarak, şikayet olarak hasta en fazla nefes darlığından yakınır. Bazen bazı hastalarda nefes darlığı olmadan öksürük şikayeti de olabilir. Özellikle geceleri sabaha karşı hastalar öksürükle veya nefes darlığıyla uyanmak şikayetiyle bize gelirler. E, tanı için, astımın tanısı için solunum fonksiyon testi kullanmak gerekir. Solunum fonksiyon testinde havayolu darlığını gördüğümüz anda bronş açıcı bir ilaç verdikten sonra yaklaşık bir on beş dakika sonra tekrar solunum fonksiyon testini tekrarlarız ve e, yapılan değerlendirmede eğer aradaki fark belirli bir yüzdenin üzerindeyse o zaman astım teşhisi koymak mümkün olabilir. Bazen astım teşhisini bu şekilde çok rahat koyamıyoruz çünkü hasta bize geldiğinde sıkışıklığı geçmiş oluyor. Daha önce belirttiğim gibi ataklar haline gelen bir hastalık olduğu için bazen semptomsuz bir vaziyette bize başvurmuş oluyor. Bu dönemde hastaya eve evde kullanmak üzere P E F metre dediğimiz kendisinin kullanabileceği bir çok küçük bir solunum fonksiyon test aleti veriyoruz. Ve orada sabah akşam yaparak değerlendirmelerini yazmasını istiyoruz. Bir hafta yaptıktan sonra bunun neticesine göre astım teşhisi konabiliyor. Tedavide iki tür ilacımız var. Nefes açıcı ilaçlar ve kontrol edici ilaçlar. Nefes açıcı ilaçlar o andaki şikayetleri gideren ilaçlardır. Kontrol edici ilaçlar ise hastalığın tedavisinde kullandığımız, hastalığın tedavisini sağlayan, bronşlardaki reaksiyonları düzelten ve iyileştiren ilaçlardır.